Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde FTP protokolü üzerinde brute force atak deneyerek username ve password bilgilerine ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunun için de 3 farklı araç ile bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Aynı zamanda Nmap'in scriptlerini veya Metasploit üzerinde bulunan brute force atak modüllerini kullanarak da arkadaşlar bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Biz burada Hydra aracılığıyla ilk olarak işlemimizi gerçekleştireceğiz. Hydra eksi L parametresiyle arkadaşlar username bilgisini belirtiyorsunuz. Eksi P parametresiyle password bilgisini bilgi almak için arkadaşlar detaylı bilgi eksi büyük V parametresini kullanıyorsunuz ve hedef IP adresi ve protokol ismini buraya yazıyorsunuz. Hemen buradan Hydra aracılığıyla arkadaşlar eksi L msf admin diyebiliriz. Eksi P o da msf admin diyelim. 92 168 8'e 15 eksi V büyük V diyebiliriz ve protokol ismini belirtebiliriz arkadaşlar. Görüldüğü gibi başarılı bir işlem gerçekleşti arkadaşlar. FTP protokolüne msf admin ve msf admin ile giriş yaptık. Yani en azından login işlemi başarılı. Biz bunu mesela boşluk ve anonymous işlemiyle test etmek istersek hemen şu şekilde password'u evet, bu şekilde arkadaşlar Anonymous ile FTP'ye kullanıcı olarak bağlanabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz bunları bir liste halinde sunabilirsiniz. Eksi büyük L parametresiyle ve dosya yolunda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Veya şu şekilde FTP user diye bir klasörünüz varsa aynı zamanda büyük P parametresiyle arkadaşlar yine dosya yolunu buradan belirtebilirsiniz. FTP pass adında varsa arkadaşlar. Bu word listleri de arkadaşlar sunarak Hydra üzerinde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer işlemimiz Medusa aracılığıyla arkadaşlar. Medusa'da şu U olmayacak, bir tane U olacak. Bununla ilgili eksi P parametresiyle yine password, eksi U parametresiyle username, eksi H parametresiyle host yani hedef IP adresi, eksi M ile de arkadaşlar protokol yapısını belirtiyoruz. Medusa eksi U parametresiyle msf admin, eksi P parametresiyle msf admin diyoruz. Eksi H parametresiyle Hedef IP adresini, eksi m parametresiyle arkadaşlar da FTP protokol yapısını belirtiyoruz burada. Evet, burada bir tane kontrol yaptı arkadaşlar ve başarılı bir sonuç döndü. Şurada görüldüğü gibi success değeri bu işlemin başarılı olduğunu göstergesi. Medusa ile de bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Eksi h parametresiyle arkadaşlar ve help parametresiyle de dosya yapılarıyla nasıl test edebileceğimizi görebiliriz. Büyük ihtimalle büyük U'dur ve büyük P ile yine word listenizi vererek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir de yapacağımız işlem arkadaşlar Ncrack aracı. Ncrack ile de yine aynı işlemi bu şekilde test edebiliriz. Hemen bunu da gerçekleştirelim. Ncrack eksi eksi user ile msf admin, eksi eksi pass ile arkadaşlar msf admin ve IP adresi 8'e 15 ve protokol bilgisi arkadaşlar. Protokol bilgisi yerine şuradan hemen yanlış olmasın, eksi p parametresiyle port 21'i sunuyoruz arkadaşlar. Evet, bir tane işlem gerçekleştirildi ve MSF admin, MSF admin başarılı bir işlem olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Bu şekilde de 3 farklı brute force aracıyla da ilgili FTP protokolü üzerinde test işlemlerimizi bu şekilde gerçekleştirmiş olduk.